Merhabalar, ismim Hüseyin Alagöz. Firmamızın programlar direktörüyüm. Temel olarak üretim ve Ar-Ge faaliyetlerinden sorumluyum. Burada firmamız yaklaşık on yıllık bir firma. Öncelikle ODTÜ Teknokent'te çalışmamıza başlamıştık. Burada başlangıcı nasıl yaptık? Şöyle söyleyeyim. Biz birkaç kafadar zaten çocukluktan beri arkadaşız. Hocalarımızın bize yönlendirdiği bazı yeni alanlar vardı. Nanoteknoloji, biyoteknoloji gibi. Bu teknolojiler doğal olarak öğrenci kafamızda bizim de ilgimizi çekti. Sonrasında bazı firmalara iş başvuruları yaptık ama aklımız hep burada kaldı. Ne yapabiliriz acaba diye hep kafamızı kurcaladı. Sonunda böyle bir girişim kurmaya karar verdik arkadaşlarla birlikte. Grafen aslında bir ham maddedir. Yani çelik, bakır, beton, çimento bunlar neyse aslında grafen de bunlar gibi bir ham maddedir. Endüstriyel ürünler, belki inşaatlar, yapılar üretilen bir malzemedir. Temelde tamamen karbondan oluşur. Bu yanıyla aslında kömür gibi, elmas gibi, grafit gibi karbonun değişik bir formudur. Burada tabii grafen onlardan şöyle ayrışır. E, Grafen altıgen halkalar şeklinde dizilen düzlemsel bir yapıyı ifade eder. Bu yapıda sadece bir karbon atomu kalınlığı vardır. Dolayısıyla çok ince bir şeydir. Gözünüzde canlandırmak açısından şöyle düşünebilirsiniz. Bir defter veya kitap sayfası düşünün. Bu defter veya kitap sayfasında tamamen altıgen halkalar bulunduğunu düşünün. Tabii tek karbon atomu kalınlığında olduğu için tüm dünyada iki boyutlu olarak kabul edilir. Yani genişliği, yüksekliği vardır ama kalınlığı mevcut değildir. Bu yönüyle de özellikle ayrışır. Grafeni değişik yollarla elde edebilirsiniz. Bunların arasında mekanik ayrıştırma, kimyasal ayrıştırma, burada da gördüğünüz kimyasal buhar biriktirme gibi yöntemler mevcuttur. Daha çokça laboratuvarda denenen yöntemler de vardır. Ham maddeleri de çok çeşitlidir. Bunların arasında metan, asetilen gibi sanayi gazlarını sayabilirsiniz. Toz halindeki grafiti sayabilirsiniz. Şeker gibi ya da otomotiv lastik atıkları gibi bazı ilginç malzemeler de ham madde olarak kullanılabilir. Grafit aslında bir kitaplar yığını. Ee, bu kitapların her biri, her yaprağı aslına bakarsanız grafen. Yani grafen aslında doğada mevcut olan bir malzeme. Biz bunu sadece ayrıştırıyoruz. Buradaki kitapların şöyle bir özelliği var. Sayfalar birbirine o kadar kötü yapıştırılmış ki sayfalarını çevirirken bile kopuyorlar. Dolayısıyla bizim burada grafitin içerisinden grafeni ayırmak için yaptığımız şey aslında bu sayfaları çevirmek. Metaforik olarak açıklamak gerekirse. Tabii burada size özelliklerinden bahsedeyim. Aslında özellikleri aynı zamanda avantajları da sayılabilir. Öncelikle size iki boyutlu sadece bir atom kalınlığında bir şeyden bahsettim. Bu dolayısıyla dünyanın en hafif malzemesi. O malzemeyi doğru kullandığınız zaman şu an bildiğiniz araç teknolojisini, uçakları, bunların hepsini o kadar hafif yapabilirsiniz ki aynı zamanda çok kuvvetli bir malzemeden bahsediyoruz. Az önce benzetmeler yaparken hep defter yaprağı, kitap yaprağı dedik ama bu yapraklar çok farklı. Bu yaprakları özel vinçlerle, belki daha büyük sistemlerle Uğraşıp yırtmaya çalışsanız yırtamazsınız. Öyle de bir mukavemeti var. Çelikten yaklaşık iki yüz kat daha mukavemetli bir malzemeden bahsediyoruz burada. Bu özellikleri bununla da bitmiyor tabii ki. Karbon o kadar güzel bir dizilim, öyle bir yapı oluşturmuş ki bu malzeme aynı zamanda elektriği ve ısıyı dünyada en iyi ileten malzeme. E bu malzeme aynı zamanda esneyebiliyor. Dolayısıyla işte bir televizyonu bir anda katlayıp cebinize koyabilirsiniz ya da bir çekmeceye atabilirsiniz. Böyle katlanabilir, esnek yapılar aslına bakarsanız çok yakında ve bu bunlar için kullanılan bir diğer ham madde de grafen dediğimiz bu malzeme. Hem üretim hem uygulama zorlukları nedeniyle biz toz halinde üretiyoruz. Toz halinde grafiti alıp yine toz halinde bir ürüne çeviriyoruz. Baktığınız zaman aslında ham madde ile ürün arasında gözle görülebilecek bir fark yok ama özel mikroskoplarla baktığınızda bu farkı görebiliyorsunuz. Toz halinde üretmemizin avantajı ne oluyor? Özellikle işte otomotiv gibi, havacılık gibi katkı ve takviye malzemesini yoğun şekilde kullanan endüstriler bu toz halindeki malzememizi bir katkı malzemesi olarak kullanabiliyorlar. Örneğin mevcut şu anki uçak veya hava araçlarını düşünün. Bunların daha hafif olduğunu, dolayısıyla daha az yakıtı kullandığını ve daha uzun menziller gittiğini düşünün. İşte bunu, bu hafifliği grafen sağlayabiliyor. Dolayısıyla buna yönelik çok yoğun bir şekilde firmalarımız çalışmakta. Bunun yanında sadece havacılıkta değil, mevcut olan kara araçlarını da aynı şekilde hafifletebiliyorsunuz. Otomotiv lastiklerinin çok kısa ömürleri var. Yani baktığınız zaman özellikle uzun yollar seyahat eden insanlar için sürekli değiştirmek zorunda kaldıkları bir şey. Ancak grafeni malzeme içerisine kattığınız zaman dayanımı kat kat artıyor. Bunun yanında özellikle ani fren yaptığınızda yola daha iyi tutmasını ve daha kısa sürede fren tutmasını isterseniz bunu da sağlayabiliyor. Yani lastiğin yol tutuşunu da arttırabiliyor. Buna yönelik çalışmalarınız ve ürünler, ürünler de mevcut.
Merhaba gençler, ismim Özlem Ağaç. Şu an Nanografi Nanoteknoloji şirketinde nanoteknoloji bölümünün Ar-Ge departmanının ekip lideriyim ve laboratuvar sorumlusuyum. Burada genellikle grafen ve çeşitlerinin üretimi, nanokompozit malzemelerin geliştirilmesi ve çeşitli nanotozların, nanoparçacıkların sentezlenmesiyle ilgili çalışıyorum. Grafen çok yüksek elektrik ve termal iletkenliğe sahip bir malzeme. Şu şekilde örnek verebilirim size. Vücut ısınızla grafen kağıdı tuttuğunuz zaman bir buzu kesebilirsiniz. İletkenliği çok yüksek olduğu için hızlı şarj edilebilen bataryalarda, süper kapasitörlerde, güneş pillerinde, elektronik cihazlarda, dokunmatik ekranlarda gibi alanlarda kullanılıyor. Bunun yanı sıra e, otomotiv sektöründe, havacılık sektöründe yani uçak kanadı, e, kurşun geçirmez yelekler, bunun gibi uygulamalarda, tanklar, roketlerde yaygın olarak kullanabiliriz. E, ayrıca biyo uyumlu bir malzeme olduğu için biyoteknoloji alanında da oldukça yaygın olarak kullanılmaktadır. Paslanmaya karşı dirençli bir malzemedir. Paslanma olan yerlerde e, grafen malzemesini kaplama olarak kullanabiliriz.
Grafen gelecekte e, uzaya gönderilen araçların dış kaplamalarında kullanılabilir. Dış kaplamada kullandığımız zaman ne elde etmiş oluruz? Hafiflik elde etmiş oluruz ve e, gönderdiğimiz aracı dış etkenlere karşı korumuş oluruz. Aynı zamanda e, grafen e, bildiğimiz gazları geçirmeme özelliğinden dolayı iyi bir malzemedir. Peki bu bize nasıl bir avantaj sağlar? Nasıl bir kullanım alanı sağlar? Gıda paketlemesinde kullanabiliriz. Böylece o yediğimiz e, krakerler, bisküviler bozulmamış olur. Tarımda e, grafeni kullanarak tarımda kullandığımız suyu arıtabiliriz. E, içme suyumuz temiz olarak bize gelir. E, giyilebilir e, elektronikler aynı zamanda e, yapılabilir grafenden çünkü iletkenliği yüksekte. Toz tutmama ve su tutmama gibi özellikleri de var. Bunun için toz veya su tutmamasını istediğimiz yüzeylerde de grafeni kullanabiliriz. Grafen seri üretim tesisinde yoğunluklu olarak benim gibi metalurji ve malzeme mühendisleri çalışıyor. Nanoteknoloji mühendisleri, kimya mühendisleri ve fen bilimleri alanında eğitim görmüş arkadaşlarımız çalışıyor. Firmamız ODTÜ Teknokent'te bulunmaktadır. Dilerseniz öncesinde bizle iletişime geçerek hem laboratuvarımızı görme imkanınız olur hem de bizimle staj yapma imkanınız olabilir.
YouTube kanalımıza abone olarak bilimin renkli dünyasını keşfedin.